Değerli halkım, ön yargısız iyi niyetten bir çağrı yapıyorum. Ülkemde değil, Irak'ta, İran'da, Suriye'de Kürt bölgesindeki bağımsız devleti destekleyelim. Bağımsız devlet kurulursa Kürtlerle Türkler kardeş olur. Bir tane askerimiz, bir tane polisimiz, bir insanımız ne Kürt ne Türk kimse ölmez. Biz görüyoruz, bize zaten bu üç devletten bir fayda olmuyor. Zaten bütün karıştıran İran olsun, Irak olsun, Suriye olsun bunlar bizim sorunumuz değil. Biz Kürtleri destekleyelim, Türkiye'de barış ve kardeşlik gelsin. Açıkça söylüyorum, bu üç bölgede kurulacak Kürt devletiyle Türkler yani bizlerin arasında kardeşlik olursa, barış olursa ne askerimiz olur, ne gençlerimiz olur, ne insan ölür. Ekonomimiz de gelişir. Özellikle Türklerle Kürtler arasında kardeşliğin gelişmesi, üç bölgede bağımsız Kürt devletinin kurulması Türkiye'ye büyük faydası olur. Birlikte ekonomimiz gelişir. Hem Kürt bölgesi gelişir hem Türkiye kalkınır. Gerçekten çok büyük bir başarı olur. Bu başarının kaynağını biz olalım. Türkler destekleyelim. Destek bekliyorum. Birlikte kardeş olalım. Türkiye topraklarına demiyorum. İran, Irak ve Suriye toprağında bağımsız bir Kürt devletini destekleyelim ve bunun faydasını biz görürüz. Birlikte Kürtlerin ve Türklerin kardeşliği sağlanır. Başka bir istediğim yoktu. Bunu iyi niyetten istiyorum. Askerlerimiz ve halkımıza kimse de ölmesin. Barış gelsin, kardeşlik gelsin. Yaşasın kardeşlik, yaşasın barış, yaşasın halkların kardeşliği.